Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> Arda ile Build A Boat oynuyoruz. Neymiş? Build A Boat. Evet arkadaşlar, o Build A Boat <laughs> oynuyoruz. Hep arkadaşı yapıyor, ben de yapayım bari. Dın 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 dın. Hadi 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 gezelim Arda. Hadi gidiyoruz. Otur Arda. Hemen başlatıyorum. Go. Hadi. Heh. Aç şu jet motoru. <laughs> Helikopter yaptım ama hiç güzel değil arkadaşlar bence. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım. Hayır arkadaşlar, buraya geldik. Öleceğiz. Dın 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 dın. Dık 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 dık. Oha, baga girdik. Arkadaşlar baga girdik. <laughs> Baga girdik. Dın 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 dın. <laughs> Öldük. <laughs> Ne yapıyorlar ya? Bu arada arkadaşlar <laughs> bakın değişik bir gemi. Gemi değil, insan. Bununla gideceğiz de. <laughs> Dur bir dakika ya. Çıkın diyorum hadi. Bir dakika, şuraya kırdım, ortadan geç. Hadi. Go. Gidemiyoruz. Arkadaşlar gidemiyoruz ya. Çık hadi. Hadi gidiyoruz oğlum. Bir dakika. Arkadaşlar ben size <laughs> dönme dolap yapmak istiyorum. Dönme dolabı yapalım isterseniz. <coughs> Neyse. Dur önce bana bir tekerlek lazım ya.
Bence arkadaşlar ben yapayım da sonra yapılışını göstereyim size ya. Çünkü biraz uzun sürebiliyor. Arkadaşlar yapıyorum. Çok da uzun almadı. Sadece arkadaşlar şu anchor bloğu kapatacaksınız. Şunu da şöyle yapayım. Şimdi bakalım bir deneyeceğiz. Dönebilecek mi? Dönerse çalışır. Dönmezse çalışmaz. Hadi bakalım dönecek mi? Yok, dönmüyor. Nerede bozuk yaptık? Şöyle yapsam. Böyle yaptım. Bakalım birleşmedi. Şimdi deneyeyim. Yok, fazla şey taşıyamıyor bu ya. Mecbur arkadaşlar o zaman tekerlek yapayım hadi. Durdurayım da tekerlek yapayım. Arkadaşlar ilk önce başlangıç tarifimi vereyim. Şöyle arkadaşlar bir tekerleğe ihtiyacınız var. O dükkanda şu an satılıyor mu? İnşallah satılıyordur. Bakayım. Aynen satılıyor. Bundan almanız gerek arkadaşlar. Sonra arkadaşlar koyacaksınız yani ama anchor blok kapalı olacak. Öyle arkadaşlar. Şu arkadaşlar şu Kayra M diye şu <laughs> bir kanal var. Ben size aşağıda link şeyini veririm. Kanalın ismini. Öyle yaparız. Öyle söylerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şeyimiz hazır. Tekerleğimiz yani yuvarlak. İşte gördüğünüz arkadaşlar ben bunu oyun gibi yapacağım mesela. Nerede oturaklar? Dur şuradan oturak alayım. Evet. Şöyle. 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 Ve şöyle. Böyle arkadaşlar dönebilirsiniz ve şöyle W basarak kalkarsanız kendiliğinden dönüyor. Oha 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 oha. Oha. Kanka ne yapıyorsun ya? Dur bir dakika. Oh no no no. Oh no no no. On on on. Ya sen niye durduruyorsun ya? Ay ay.
Oha <laughs> yeter artık. Of. Kaç dakika olmuş video? 6.10 olmuş. Biraz daha oynayayım sonra kapatayım artık. Video stoklamaktan da bıktım ya. Her gün video çek çek çek. Kanka neredesin? İçeride misin? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. <laughs> Dur dur kanka geliyorum. Kapı da öbür tarafta mı ya? Öf, öbür taraftaymış. Ya kanka benim yapacağım aynısını mı yapacaksın ya? Hadi. Dın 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 dırırırın. Ona pamfon sen benim. Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar belki bir gün, arkadaşlar bu arada kameralı video gelsin mi? Gelsin diyorsanız yorumlarda yazın gelsin diye. Yani arkadaşlar facecam'li video gelsin mi? Yani kameralı işte. Gelsin mi arkadaşlar? Yorumları lütfen yazın. Arkadaşlar lütfen gelsin gelsin diyorsanız gelsin yazın. Gelmesin diyorsanız gelmesin yazın. Ona göre <laughs> gelsin gelmesin yazanları da oy kaç kişi gelsin kaç kişi gelmesin diye onca sıralayacağım. Bakacağım toplam şeye. Hadi gidelim. Ama arkadaşlar ne olur gelsin mi gelmesin mi? Bunu iyi soruyorum. Lütfen yazın yorumlara. Kanka ne yapıyorsun ya? Kıracaksın gemiyi. Gidiyoruz. Hadi bakalım ya. <laughs> Gemi kırıldı. Uçak gitti oğlum. Ne yapacağız? Uçak gitti. Puh, bir de tuvalet var. Oğlum reset çakacağım ben. Vallahi midem bulanıyor. Yok.
Oğlum tıklıyorum. Aa, olmuyor. <laughs> Lan kanka öldüreceğim beni. Oha. Oğlum adam şuradan geçti lan. Resmen. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.